Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bildiğiniz gibi Baldi. Çünkü o kel. Bir şey bilmiyorum. Hadi buna başlayalım. Siz de o sırada abone ve like yapmayı unutmayın ve başlıyoruz. Bence bu bir saate sürer. Arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Kötü. Çok kötü değil mi arkadaşlar? Şuna bak. Biz araba mıyız? Biz Baldi miyiz? Neyiz? Oo, çok zor arkadaşlar. Hiç kimse bilemeyecek. Arkadaşlar of of of. Altı çıkarır. Puh. Neyse. Ah. Dört eder kanki. Lan oha. Ya hadi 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 hadi. Dur, kapı mı açacak? Arkadaşlar artık bu sınıf bizim. Hadi sallayarak mı geçeyim? Sallayarak diyenler kişi like ve abone. Ama bir şey diyeceğim. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray olanlar kişi abone olsun. Fenerli olanlar kişi beğensin. Beşiktaşlı olanlar yorum yazsın. Evet. Yani çok zor değil. Yani sıfır sıfır nokta bir saniyede abone ve like yaparsanız tam biz siz sanki yani gerçekten siz prosunuz ha. Ama bir saniye yaparsanız noobsunuz ha. Hem de Minecraft videosunu çekeceğim. Ve bye. Ya daha video bitmedi kardeşim ya. Üç canım var. Yani üç candan bit ölürsem video biter. Yani yine başladık. Yani sekiz eksi altı kaç eder? <sighs> Doğru. O eder? iki. Evet. Kapı açıldığına göre sıçtık. Az önce bu okul bizim değil miydi? Bu bizim değil miydi okul? <laughs> Kaç! Allah rızası için bir koş. Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamı verdik ya. Lan, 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 lan. Puh. Lan iki. Anladık. There's me. Of, oyuna yeni başladık. İki kitap topladım ve maymun gibi saldırmaya uğradı. Hepimiz hata yapabiliyoruz yani. Yani senin gibi öyle bir Einstein olmayacağız. Anladık. Tipe bak ya. Çok zor arkadaşlar. Hiç kimse bilemeyecek ha. on altı eder arkadaş ya. Evet, fantastic'im ben. Evet, fantastic'im ben. Fantastic bombastic. Yemin et. Allah razı olsun. Ben bundan bir ekmek doyduk yani. Uf, çok zor. Uf uf. Kardeşim. Hay belanı okuyacağım. Sonra hep belanı okuyacağım ha. Ha, anlıyor mu beni ha? Anlıyor mu lan? Geri zekalı. Biz hata yapabiliriz. Biz her şey yapabiliriz. Seni belanı okarım gelirsen. Belanı okarım seni gelirsen. Yeah. Seni yapacağım şimdi. Son bir. Lütfen. Zıkkım. Of. Lütfen. Sonra Baldi bana lütfuyla evlen diyecek. Son bir daha ölürsen. Euzubillahimineşşeytanirracim baba.
Tamam, anladık. Allah Allah. Uf, çok zor lan. Wow, you next. Excellent. Yani diyor ki vay canına. Sen bir Einstein'sin. Öyle yazsaydı tamam. Öyle bir güzel ki. Dur ben bir kere buradan geçeceğim. Burada çünkü güzel. Orada e, her bir tane kola bir T L'ymiş eskiden. Ama şimdi seveyim. Ha, biz bunu yapmıştık. Sıradakine geçiyor. Oh, oh, oh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hmm. dört eksi dokuz. Şimdi o sayı küçük. Diğeri büyük. Sıfır mı eder? Sıfır. Evet. Evet. Ha, işte çok kolay. Hepsi doğru arkadaşlar. Bakın. Mutlu bile. Bismillah. Kaç. Ben koşmuyorum gerizekalı. Şimdi koş. Kandırdım. Geri zekalı o. Geri zekalı. Geri zekalı ya. Aha çorap adam. Çabuk sınıfa git. Çabuk. Salla gitsin, salla gitsin. Hadi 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 hadi. Hadi. Salla gitsin. Buradan değil.
No running in the halls. Detention for you. When will you learn?
Ben hiçbir şey öğrenmek istemiyorum. Lütfen gelmesin. Lütfen, lütfen. üç, iki, bir, kapı açıl. Bırak beni. Aha bir tane sınıf. Allah'tan sınıf bulmuş. Heh, makas.
Ya bu, bu, bu la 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 lanet. Lanet olsun. Heh. Salla gitsin. Salla gitsin. Salla gitsin. Bezen. Uh, dört. Salla. Senin bak baldiyi götürme lütfen Allah için. Şimdi götürme bana. Aha bu deli. Senin git ağla. Ya of ya. <sighs> Arkadaşlar son bir canım olduğu için video bitiyor. O sırada size hatırlatayım. Abone, like unutmayın. Hadi benden selam. Yani ben